Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar 1000 abone olduk. Artık çekiliş yapmak için önümüzde herhangi bir engel yok. En son söylediğim gibi arkadaşlar yeni sistem. Cumartesi günü arkadaşlar, üstüne basa basa söylüyorum. Cumartesi günü bir tane video açacağım. 3 gün video yayında kalacak. 3 günün sonunda arkadaşlar altındaki bütün isimleri toparlayıp 3 günün sonunda çekilişi yapacağım arkadaşlar. Çekiliş şartlarını biliyorsunuz zaten. Cumartesi günü açacağım videonun altında yorum, beğeni ve kanalda aboneniz olması şartıyla arkadaşlar isimlerinizi tek tek çekilişe yazacağım. Oradaki beğeni, yorum ve aboneli olan arkadaşlarla çekilişimizi yapacağız. Şimdiden herkese bol bol şans diliyorum arkadaşlar. Cumartesi günü videomuzu bak, bir önceki videomuzu izleyen arkadaşlar bilir. Videomuzu sonuna kadar izleyen, sayacı açacağım çünkü arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyen, beğenen ve altına yorum bırakan, kanalda aboneli olan yani bütün arkadaşlarımızın ismini çekilişe yazacağım. 3 gün kalacak. 3. günün sonunda da çekilişimizi yapacağız arkadaşlar. Telefonlarımız şanslı kişiye ulaşacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bol şans.